Toplanın toplanın, Görkem Karaaslan yeni videosu, toplanın. Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün
Piyasada görebileceğiniz en tuhaf ayakkabı tasarımlarına bakacağız. O kadar tuhaf ki
o kadar tuhaf. Yani adamlar toynaktan ayakkabı yapmış. Kıldan ayakkabı yapmış ya. Böyle bir saçmalık var mı ya? Üretenin elini ayağını Her neyse, şaka yapıyorum. Bugün dediğim gibi tuhaf ayakkabılara bakacağız. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Şimdi lafı uzatmadan ilk ayakkabımızdan başlayalım. Gördüğünüz üzere. Bu ne abicim? Ablacım daha doğrusu. Bu ne? Çok az topuklu ya. Çok az olmuş. Biraz daha bir dahakine çok uzun yapın topuğunu. Geçiyoruz. Ben de burada stylingçi gibi konuşuyorum ya. <laughs> Evet. Tel örgülerden yapılmış bir ayakkabı. Yani bunun amacını anlayamadım. Böyle yolda giderken çivi batar. Ya ay pardon. Ne bileyim, her şey batar yani. Baksana zaten ayağı yara olmuş burada gördüğünüz üzere. Ayağı yara olmuş. Geçiyoruz. Evet, bu da origami ayakkabısı diye geçiyor. Böyle yumuşak bir şeylerden yapılmış, toplanmış, bağlanmış, iple şey yapılmış. Bu hale getirilmiş. Kurbağa gibi kadın zaten. Tipinizi seveyim. Bu da altın ayakkabı diye geçiyor. Altın topuklu ayakkabı. Yani bilemiyorum. Ne bileyim, saçma geliyor bu, saçma yani. Yorum da yapamıyorum ki. Şeffaf bir ayakkabı, topuklu ayakkabı yine. Hep kadınlar için üretilmiş. Bu videoyu kadınlar izliyorsa, kızlar izliyorsa giyer miydiniz bu ayakkabıları? Yorumlarda yazın. Büyük ihtimal giymezdiniz yani. Bunu kim giyer? Evet, diğerine geçiyoruz. Bu ayakkabı gerçekten... <laughs> Evet, buna gelecek olursak bu ne biçim bir design yani bu nedir ya? Yani gerçekten ciddi ciddi bunları üretip satmışlarsa veya giyen olmuşsa buradan alkışlamak istiyorum. Toynak dediğim bu. At kılından, at toynağından bilmem neyinden ayakkabı yapmış artık her ne boksa. Mi geçiyorsunuz burada bizimle? Bu ne ya? Ayıptır, günahtır ya. O bir şoka moka gerçekten berbat tasarımları ya. Evet, bu da Converse'in topuklu versiyonu. Ha, Converse normalde güzel bir ayakkabı. Sneaker diye geçiyor büyük ihtimal. Yani öyleydi değil mi? Aynen, sneaker diye geçiyor. Sneakers mı? Sneaker mı? Öyle bir şey. Bu da topuklu versiyonu. Berbat olmuş. Bir daha yapmayın. Örgü mü deniliyordu bu saç modeline? Daha saçın modelinin ismini bilmiyorum yani. Bu da değişik böyle bir ayakkabı, pis. Bunu herhalde milattan önce yapılmış. Şu an çok midem bulandı, niye bilmiyorum. Yani buna ne yorum yapabilirim? Yani buna ne yorum yapılır? Bu ne oğlum, bu ne?
Yapanın elini ayağını.
Neyse. Bu normal diyelim arkadaşlar ya. Bu normal diyelim. Böyle hani ne bileyim normal topuklu ayakkabı gibi ama yine de bu da çivili ayakkabı.
bok gibi.
Sadece şurada bir çivi var galiba. Burada da bir şey gibi bir şey var. Tel zincir gibi. B yazıyor burada, aksesuar. Yani ciddi ciddi bunu almışlar ya tuhaf ayakkabılara. Bu nasıl ayakkabı ama? Transformers ayakkabısı. <laughs> Yani videonun %90'ı bunu oğlum demekle geçecek büyük ihtimal ama kusura bakma yani tepki de veremiyorum. Bok gibi yani, bunu yapanın elini öpmek istiyorum. Dünyanın en saçma ayakkabısı olabilir ya. Gerçi hepsi saçma ama bu ayrı bir saçma. Bak adam ne güzel normal bir ayakkabı giymiş, spor ayakkabı. Sen niye böyle şeyler giyiyorsun ablacığım? Bacaklara bak.
<laughs> Evet, bu bir gamer terliği arkadaşlar. Klavye desenli, klavye şekilli bir ayakkabı. Terlik hatta. <laughs> Bak bir de feel it yourself yazmışlar ya. Kendin hisset demek bu. Değişik bir topuklu ayakkabı, gitar topuğu gitar şeklinde, elektronik gitar şeklinde. Şurada ufak bir fermuarımız bulunuyor. Burada da bir fermuarımız var. Yani değişik yine bir girl ayakkabısı. Heh, yine bir Converse çıktı fakat Converse önünde küçük bir Converse daha var. Bu nasıl bir üretim hocam? Bu ayakkabımız da PUBG Airdrop'tan çıkıyor. Böyle şansınıza bağlı. Çok %20 falan çıkma olasılığı var. Yani bu kadın da bunu almış. Buna <laughs> herhalde biz artık dalga geçmeye başladılar. Bunları üretip satan ve giyen varsa tekrardan helal olsun diyorum. Yani burada bir stylingçi olarak konuşuyorum. <laughs> Kot pantolonlu ayakkabı diye geçiyor. Ayakkabı da değil lan bu, terlik. Bu ne ya? Pantolondan ayakkabıya doğru gidiyor ve pantolon normal bir beyefendi pantolonu gibi ama ayakkabıya baktığımız zaman topuklu bir ayakkabı ve yumuşak yani, bu nasıl bir şey? Abi yorum yapamıyorum lan. Lan ben bunu giysem midem bulanır. Balık şeklinde bir terlik herhalde, terliktir. Değişik, bir de ağzı açık. <laughs> Oha! Oha yani. Bu kaç numara? 56 mı? Allah Allah ya. Yani ben bunu alışveriş merkezinde bu kadını bu ayakkabıyla görsem cidden içimden salak derim. Yani bilmiyorum, zevk meselesi büyük ihtimal ama bunu kim giymek ister ki? Kaç santim? 10 santim. Boyum kadar topuğu var. Supra ayakkabının altından farklı bir terlik çıkmasına ne demeli? Üretim harika. Recep İvedik'te bir sahne vardı. Pis burunu dayayacaksınız.
Buna pis burun derler koçum. Pis burunu dayayacaksınız.
Sen işte pis burun bu. Abicim siz neler üretiyorsunuz ya? Bu nedir ya? Bu ne lan? Bir dakika. Ne tarafa kusuyoruz? Spagettili ayakkabı da yapmazsınız ya. Şuradaki de köfte herhalde. Bu spagetti. Arkasındaki nimet lan o çocukları. Ayağın ne tarafta acaba? Parmak ucun ne tarafta? Şurada mı burada mı? <laughs> Tabii ki de burada ama yani gerçekten rezillik. Bok gibi de. Yani ürettiğiniz ayakkabılara dönün bir bakın. Bir de giymişler. Bir de şeyde yürüyorlar. Miss Turkey 2020 herhalde burası. Podyumda yürüyor. Bu da yine at ayağına benzer <laughs> bir ayakkabı modeli. Oha. Arkadaşlar bu ayakkabıyı giyin. Eğer size laf eden olursa ayakkabının ucunu size laf atanların <laughs> sokun. Deri bir ayakkabı. Değişik. Yine topuğu var arkada. Burada parmak deri. Belli, deri olduğu belli yani. Kertenkele ayağı herhalde. Kertenkele ayağı desenli ayakkabı. Bilmiyorum, değişik. Ablacım bu ne? Buz ayakkabısı mı? Erimiyor mu bu yolda giderken? Kafanı <laughs> Bu da Barbie bebeğin bacağı değil mi lan? Barbie bebeğinin bacağını topuklu ayakkabının topuğuna koymuşlar. Teyze s**tir git köyüne, bu ne ya? Mi geçiyorsun ya? Küfür ettirdiler en sonunda bana. Bu ne teyzeciğim? Bir de tipe bak. Gülüyor. Kaç tane ayakkabı var lan burada? Say say bitmez. Kafanı s**.
Oğlum bu ne lan? Geç, çabuk geç bunu. 30 euroya satılan <laughs> 30 yazıyor. 30 euroya satılan bir paten birleşikli ayakkabı. Yorum yapamıyorum. Gerçekten rezillik. Topuklu ayakkabının topuğunda topuklu ayakkabı var.
Really, nigga?
Bu da Pikachu Pokemon desenli ayakkabı. Topuğu tekrardan dediğim gibi boyum kadar. Yuh yani. Geç ya. Evet, yine patenli bir topuklu ayakkabı. Pateni görünce aklıma bir anım geldi. Küçükken paten sürmeyi denemiştim, düşmüştüm. O günden beri paten kullanmıyorum. Ve paten kullananlara her zaman bir farklı bakmışımdır. Yani helal olsun lan, bu bir yetenek falan diyorum paten sürenlere. Paten sürmek gerçekten çok zor. Ve sürenler varsa aranızda alkışlamak istiyorum. Çok zor bir şey ya. Dengede duramıyorum. <laughs> Ay, yıllar önce denemiştim. Belki şimdi denesem ama denemek istemiyorum. Yine öleceğim şimdi. Son olarak artık bunu da yapmazsınız ya. Şu tabure mi deniyordu bunlara? Buna parmaklı terliği bağlamışlar. Göl oluşmuş herhalde. Hindistan mı neresi burası belli yani. Adam böyle geçiyor. Bir kırılsa ayağı. Her neyse. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugün tuhaf ayakkabı tasarımlarına baktık. Gerçekten berbattı. Yani yapanın elini yani gerçekten bunların satışı yapılıyorsa bir gün bu ayakkabıları alıp sokakta gezmek istiyorum. Ve böyle bir video çekmek istiyorum eğer satışı varsa. <laughs> Büyük ihtimal yoktur çünkü yıllar önce yapılmıştır bunlar. Belli yani, eski hepsi. Yanındaki videoları tıklayarak önceki videoları gibi buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Değişik bir video oldu. Bazı ayakkabılar midem bulandı. Mesela kıllı ayakkabı vardı. Kusacağım ya, neyse. Kapatın, hadi görüşürüz.